Kodum oturtur yani.
İnanmıyorum Ozan, sen beni kötü emellerine mi alet edecektin?
Ya öyle...
Anne belki adam unutmak istiyordur.
Aman ne komik şaka. Bir de benim için vur. Oh. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Ben de zaten sevinsem mi? Sevinçten çılgını mı dönsem bilemedim.
Anne bu oğlum bir şey
Abinim ben senin.
Bak kafama vurup durma.
Tamam,
Vurmuş. Hayır ya, ben babam gibi biriyle evlenmek istemiyorum.
Bu zaten numunelik. Babam gibi değil. Babamı bulsan dua et sen. Ya ben karnımdan döveceğim şimdi seni ha.
Bırak şunu.
Sen bir kıpırdamasana. Ben bir şöyle bakayım kafanın üstünden geçirebiliyor muyum tekmeyi?
Bak bak, geri zekalıya bak, kendini tekvandocu zannediyor. Anne geri zekalıya bir şey söyle. Şşt, gel lan buraya.
Sen çilek mi olacaksın sen? Sen çilek mi olacaksın sen? Sen çilek mi olacaksın?
İnanır mısın?
Ya çok kötüsün, niye söyledin?
Kız vallahi ben söylemedim.
Zombie, e, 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 o, o, o. Burada insan yok burada.
Ya bir gelinlik bir insana bu kadar mı yakışmaz be?
Ya sen kendi göbeğine bak bir damacana.
Vur, vur. Buralarıma da vur. Vur, bugün bunlar son vuruşlarım. Vur. Gidiyor.
Sen bizi özlemedin mi?
Özledim.
Beni özlemedin mi?
Özledim.
Yalan söyleme.
Vallahi gerçek.
Ya yalan söyle. Niye gelmiyorsun o zaman okula?
Ya çünkü dalga geçiyorlar o yüzden.
Ne zaman dalga geçiyorlar? Ne zaman
Kaç kere Ya artık gelecek.